Ama ben bir tane rap bilirim arkadaşlar. Bir tane rap bilirim. O da niye kasıyor amına koyayım?
Ya Hak, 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 Ya Hak.
Bu güzel bu arada. Taşak değil yani. Gerçekten güzel. Şaka değil.
Kulakta zikir var, bu trackte ilim var.
Şarkı çok güzel. Ha? Ha.
Beslenir iman. Her yer ihtilaf, şer ve istila. Bence bir liman. Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an. Dur bak burada G-Flow Mus'ab. Anlatır hak kitap, yalan ve hakikat, cabası tarikat. Sana yobaz derler, böyle olmaz derler.
Böyle olmaz derler.
Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler.
Çoban derler.
Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır.
Hüsnü
Bak istediğin güçle saldır. Biz Rabbe müptelayız. İşimde, dilimde, zikrimde, fikrimde, aklımda, Allah, aşkımda, Allah, aslımda, Allah, kanımda, Allah.
Allah. Allah. Allah. Allah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah.
Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe.
Oğlum ezbere biliyorum çünkü cidden açıp dinliyorum çünkü seviyorum. İnanmıyor olabilirsiniz buna ama hakikaten <laughs> seviyorum.
Bu benden bir davet, nefse ikamet, hem de tek çare. Bu hayat imtihan, şeytandan intikam, sayısız iltifat. Güvendiğin dağlara kar yağ.
Azerbaycan ve Rusya ittifak mı olmuş, bu real mi?